Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da Extreme City GTA Racing Stunt oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bugün iki video geldi. Dün çekmiştim bir tane şey, kalem nasıl yapılır? Şey, meyve suyu kutusuna. Arkadaşlar onu dün çekmiştim ama bugün yüklendi, o yüzden 3 oluyor. Ama normalde 2 yani. Hadi bakalım. Bunu oynayalım. Arkadaşlar oyunu daha ilk defa oynuyorum. Hiç oynamadım. İnşallah güzel bir oyundur. Ne oynayacağız? Önce böyle yapacağız. Keşke arabamız bu resimdeki araba olsun. Bu araba olsun. Güzel araba. Turuncu, siyah, beyaz. Öyle renkler. Neyse hadi bakalım. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Lan ne oldu buna ya? Hep reklam gelip. Yok tamam lan, önümüzü göremiyoruz. Yok. Lan. Arkadaşlar bir videoyu durup gel. Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz de arkadaşlar bu gözükmüyor. Hayır dur lan, o arkamızda kaldı. Neyse işte. Arkadaşlar önümüzü göremiyoruz, ona gıcık kaptım. Şuna basacağız galiba. Bir duralım. Arkadaşlar evet arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Oldu da ama arkadaşlar baştan başlamamız gerekiyor. Çünkü oyun böyle kötü olmaya başladı. Karşımda böyle şeyler oldu. Önümüze o geldiği için baştan başlayacağız restart'la. Şimdi olacak. Kesin. Arkadaşlar bir videoyu arkadaşlar şimdi başladık. Hoppala. Arabamız ama kötü ya. Kaçırdık ya. Acaba nasıl parkurlar varmış? Hoppala. Oy ana çok zor lan bu. Hayır. Lan. Çakıldık.
Olmadı ya. Arkadaşlar yapamadık. İşte baştan başlayacağım. Heh. Hoppala bas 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 bas. Dur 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 dur. Ben nasıl bağırıyorsam yani. Allah'ım araba düşecek. Neden arkadaşlar öyle geri itiyorum? Çünkü git diye. Hoppala. Şimdi bas. Lan kaldık böyle burada lan. Mecburen düşeceğiz. Başka bir yapacak bir şeyimiz kalmadı. Arkadaşlar çok zor, geçemedim hala ya. Bu sefer geçeceğim. Arkadaşlar şey neydi ya, ben bu oyunu neden yükledim işte. <laughs> Yani böyle biraz video çekip geldi, parkurlu böyle şeyler yapmak istedim. Ben de bunu buldum, bunu yükledim. Bunu çekin dedim bir de. Hoppa. Bu ne yapıyor ki? Allah! Ya of ya, hile var ama bunda ya. Hile var resmen ya. O nasıl öyle düşüyor ben? Nasıl düşüyor ya? Bastım bunu. Ya hayır, ısınmaya basıyorum ben. Şimdi yapacağım artık, bıktım, bir türlü yapamadım. Hadi hadi hadi. Hayır hayır, dur dur. Heh, tamam şimdi oldu. Bunu da al. Bunu da yakala. Hoppala. Asıl şimdi olay başlıyor. Hoppa, bunu da al. Haydi. Şimdi olay başlıyor dostlar. Hoppala. Hadi. Lan. Hayır. Dur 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 dur. Of ya. Aa dur, baştan alabiliyor muyuz ya? Alamadık. Arkadaşlar ya bu kadar kolay şey nasıl geçemiyoruz ya? Arkadaşlar geçemedik. Kolay şey, hem de çok kolay. Ama daha zor işte, ne kolaydı. Araba kötü. Araba iyi olsa var ya, on numarası araba. Bas bas bas. Dur dur dur. Hoppala, şimdi bas.
Haydi bu sefer düzgün gidelim. Haydi haydi haydi. Dur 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 dur. Baştan al. Baştan al. Baştan al. Baştan baştan baştan. Düşmeyek ya. Of, baştan al. Allah. Bir saat. Hadi ya düş artık. Ya bir türlü hep buraya gelince şey oluyor ya. Arkadaşlar 7 dakika oldu, video hala yapamadık. Küçük oyun. Şimdi sinirlendim ama artık ya. Haydi artık bu son gücüm. Son gözümle oynayacağım ben. Belki son gücüm olmaz, bilmiyorum. Hadi haydi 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 haydi. Hadi hoppala. Hadi burada düzgün gidelim hadi. Lan başlama. Ya nasıl öyle olur da? Ya of ya of. Arkadaşlar şimdi küfür edeceğim gerçekten ya. Nasıl olmuyor bu ya? Şimdi küfür edeceğim. Hala sıfır. Orayı niye önceden verdiyse şimdi. Bir türlü başaramadım ya. Haydi. Bu sefer tamamlayacağım. Hadi bakalım. Buradan da gideceğim. Gideceğim, gideceğim, gideceğim. Başla. Tamam. Tamam, bir şey yok. Tamam. Devam et. Tamam, bir şey yok. Of be. Hoppala. Böyle olmayacak mı? Lan böyle olmayacak mı? Orada ok göstermiş ya. Allah'ım ya. Of, bu ne ya?
15 dakika video çekeceğim resmen. Bu ne ya? 15 dakika çekeceğim resmen. 9 dakika oldu videoya. Küfür edeceğim resmen. Haydi lan, haydi lan. Dur lan, dur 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 dur. Oh be. Durdu hele şükür. Bir düşseydi var ya yine ne yapacaktım. Küfürü basacaktım. Hoppala şimdi. Oh be, bas bas. Lan hayır, dur dur. Oh be. Valla tamam, şimdi onu anlayacak. Nasıl yapılıyormuş. Lan çok, çok da zor ha. Ama artık yapacağım. Hoppala şimdi bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Lan nasıl basamıyorsun lan? Lan. Ya of. Baştan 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 baştan. Arkadaşlar küfür edeceğim. Yemin ederim küfür edeceğim. Lan bu nasıl bir oyunsa yani küfür ederim oynadı. Hadi bu son yapışım artık. Gerçekten son yapışım. Tamam. Artık şunu tamamlayacağım. Bir tamamlamayayım var ya, ne yapacağım bu oyunu. Oyunu sileceğim. Bir olmasın var ya. Küfür edip oyunu sileceğim. Hadi bas. Hoppala dur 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 dur. Baştan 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 baştan. Ya Allah'ım ya, sen bana sabır ver. Bu niye böyle ya? Yere düşsün ya. Of ya. O nasıl olmuyor ya? Küfür edeceğim. Gerçekten bir küfür edeceğim ama artık ya. Kendimi zor tutuyorum. Şimdi bir küfür edeceğim. Hadi artık bitti video. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.